Ee, aslında bu, bu kaydı oluşturmayacaktım. Bu videoyu yapmayacaktım. Ya dedim belki birinin işine yarar. Ee, yapalım. Bir kişinin işini e, görse dünyalara değer. Allah razı olsun dese dünyalara değer diye arkadaşlar e, bu çalışmayı yapmak istedim. Sorunumuz neydi? E, daha önceki videolarımda e, motor bakımı, motor ses, e, kalor, Renault dokuz Broadway'in kalorifer fan motorunun ses yapması ile ilgili çalışmam vardı zaten. Görüyorsunuz herhalde belki yirmi senedir sökülmüyor. Pisliğine, pasına bakın arkadaşlar. Şimdi ben bunu sökerken o yıllarca sökülmeyince e, pervanesinin bir tanesini e, şuradan kırdım arkadaşlar. Kırdım. E, tam kırığı kırığına dek getirip e, Japon'la yapıştırdım. Önce bir Japon'u ağzına sürdüm. Üst üstüne e, tam ağız ağzına getirdim. Sonra e, hızlandırıcı e, spreyiyle de yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi, şimdi e, yapacağımız işlem benim birçok videomda siz bunu e, gördünüz, aşinasınız. İzleyen arkadaşlar, e, takipçilerim çok iyi bilir. Şimdi buna daha sağlam olması açısından e, köprü tek tekniği uygulayacağım arkadaşlar. E, bakalım bu plastik e, ısıya mukavemetli plastik değil herhalde. Köprü tekniği buna uygun olacak mı? Hemen şöyle e, bu elimde kullandığım malzeme ne arkadaşlar? E, şeydir, e, zımba teli var ya, zımba telidir. Ben bunu biraz uzun kullanıyorum. Siz bu, bunu birazcık küçültebilirsiniz canlar. Evet, eriyor mu? Eriyor arkadaşlar. E, karga burunla tuttuğum için de e, bütün sıcaklık buna gidiyor. E, şu teli e, tam ısıtıp içine gömülmesine engel oluyor arkadaşlar. O yüzden karga burnuyu bırakıyorum ve e, dengeli bir şekilde aşağıya doğru şeyi bastırıyorum arkadaşlar. Teli bastırıyorum. Bakalım şöyle bir içine doğru gömmeye çalışalım arkadaşlar. Evet, bir tanesini gömdüm. Evet. Orayı gömdükten sonra bakın arkadaşlar, şimdi bir de şuradan bastırıyorum. Şuradan bastırıp biraz daha telin içe doğru daha fazla gömülmesini sağlayarak şu vaziyette de üzerine e, polisajını çekip bırakıyorum arkadaşlar. Şimdicik uç tarafından çıkıntıları oldu. Bunları ne yapacağız? Ee, arkadaşım geldi. Hoş geldin reis. Şimdi e, uç tarafını da şöylece e, bükü bükü vereceğim. Öylece kalsın. E, siz kesebilirsiniz. Ben kesmiyorum arkadaşlar. Şöylece büküyorum. Şimdi bu işlemi bu işlemi e, kırık seviyesinde zaten her yere kadar götüremeyeceğim. Bir tane daha atarım. Bir tane de şuradan atarım. Belki iki tane. E, bu e, zaten bir mukavemet gören bir malzeme değil arkadaşlar. O yüzden Yani atacağım, yapıştırdığım e, Japon ve attığım köprü telle birlikte bu, bu kadar sağlamlık buna yeter. E, çalışırken kırılıp kopmaz bir yere. Bir de bir yere gitmez. Şunu söyleyeyim. Neden kırıldı? Eğer bu işlemi yazın yapsaydınız herhangi bir problem olmaz arkadaşlar. Her zaman diyorum ya, eğer plastik aksam sökecekseniz ya ısıtacaksınız e, sıcak hava tabancasıyla ya da yazı bekleyeceksiniz ya da e, mekanı ısıtacaksınız, ondan sonra sökeceksiniz. Soğuk havada sökünce maalesef e, bu tip e, sıkıntılar ortaya çıkabiliyor arkadaşlar. E, yaptığım işlemi gördünüz zaten. Ben birkaç tane daha atayım, ondan sonra hep birlikte devam edelim. Şimdi arkadaşlar e, köprü telimizi attık. Arkadan ve önden köprü şeyi e, kanadımızı sağlamladık. Normalde bu planda yoktu. E, ama işte dediğim gibi sökerken biz bunu kırdık. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bakım yapmaya arkadaşlar. Aslında bu cihazı önce bir yıkayıp temizlememiz lazım ama elimizde e, benzin olmayınca yıkayamıyoruz. Yıkama işlemine geçmeyeceğim. E, şey yapacağım arkadaşlar. Yağlama işlemine geçeceğim e, yıkama yapmadan. Şimdi bakın. Hemen şuradan bir delik açacağız. Şuradan deliğimi açtım arkadaşlar. Bu ney deliğiydi? Ee, bir önceki fan motoru videomda da e, gördüğünüz üzere yağlama deliğim arkadaşlar. Buradan şırınganın ucuyla e, o yukarıdaki kısma ve şuraya, şuraya ve şu motorun diğer e, alt taraftaki e, burç kısmına yağlama yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, benim şırınga tekniğini e, benim sürekli e, şeyler Renault dokuz Broadway'ci arkadaşlarım bilir. Bilmeyenler için söylüyorum. Bir şırınganın içine yağ çekiyoruz ve ucuna e, iğnesini e, takıp en ince noktalara damla damla, bakın damla damla girebiliriz arkadaşlar. O yüzden şırınga tekniği gerçekten bizim yıllarca kullandığımız tel şey tekniktir. E, bu tekniği bir de bisikletlerin fren tellerinde yaparız. Motosikletlerin e, debriyaj halatlarında yaparız. Dış halatla iç halatın arasına girer. Oradan yağ enjekte eder. E, halatı yağlarız arkadaşlar. Halatın rahat çalışması için canlar. Şimdi bakın hemen size şuradan e, ön tarafı yağladım. Yağlarken de elimi şeye vurdum mengeneye. E, yağlarken de arkadaşlar bakın şöyle hareket ettiririz ki e, bu şeyini tam alsın diye arkadaşlar. Yağını tam e, içine çeksin diye. Hemen şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bir de içten erişebilir miyiz diye şöyle e, bakacağım arkadaşlar. İçten tam şeye denk geliyor. İç, içe girmeyeceğim canlar. İçe girmeyeceğim. Hemen şuraya.
Şuradan yağlayacağım. O içe doğru yavaş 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 e, şeyini, yağını içine alacak arkadaşlar. Evet. Biraz daha şu yukarıya yağ sıkalım. Burada e, en önemli nokta şu ileriye geri hareketi yapıp ve şöylece çevirtip iyice yağını e, içeriye aldırmayı sağlamaktır arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Yağlama işlemini bitirdikten sonra hemen yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de şu soketlerini şöyle zımpara yapmak arkadaşlar. Zımpara yapalım ki orada güzel bir şey sağlasın. İletkenlik sağlasın arkadaşlar. Arkadaşlar e, sökmesini göstermemiştim. Şimdi takmasını göstereyim. E, sökmesi çok basit arkadaşlar. Motoru motoru motor şurada duruyor ya arkadaşlar. Şöylece duruyor. Siz bunu şöyle yukarıya doğru asıldığınız zaman bu basitçe gelir normal şartlarda, eğer yirmi senedir e, sökül e, yirmi senedir sökülmemişse ayrı mevzu. Yukarı çektiğiniz zaman geliyor. Şimdi e, sökmesi kolay da takması nasıl arkadaşlar? Bakın e, şurada iki tane şey görüyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu şöyle parmağımın ucunda bak, şu biri bu, biri de şurada bir e, sarı e, soketler var arkadaşlar. O soketleri, o soketleri canlar, o soketleri şuradaki e, fişlere denk getireceğiz. Yani oradaki e, dişi fişleri buradaki erkek fişlere e, denk getirip yerine oturtacağız. Başka bir işlemi yok. Normalde bir de bunun e, şurasında bir e, segman olması lazım. Hemen şu şu çevre kısmı var ya, şu çevre kısmında şöyle bir motoru sıksın diye segman olur. E, o maalesef bunda yok. E, çok sorun olur mu? Olmaz arkadaşlar. E, hadi gelin oturtalım ve e, sesini soluğunu e, kesebilmiş miyiz? Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi güneş de var da güneşi şöyle ben gövdemle e, şey olayım. Bakın bunun şuralardaydı ya soketleri. Tam onu ona şu vaziyette bakın arkadaşlar. Şöyle şu vaziyette öbür tarafa doğru, soketlere doğru denk getireceğim ve yerine bastıracağım arkadaşlar.
Denk getiremedim. Evet. Ben kamera arkasında ge- geçirdim arkadaşlar. Şimdi bir de sizin huzurunuzda çıkardım. Bakın arkadaşlar, çıkardım. Evet, şimdi de yerine taktım. Hadi bakalım reis. Ee, ses yapacak mı malı bir görelim bakalım. Çalıştır abi. Arkadaşım hemen bir fanı çalıştırsın. İkiye al. İkiye üçe al, en son mu? Bire al. İkiye al. Üçe al. Tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bunun bakımı da böyle. Bunun bir de burasında şey olur. Ee, şöyle bir e, plastik muhafazası olur. Ee, şunun altına geçer arkadaşlar. Şuranın altına sıkıştırılır. Ee, bunda yok. Ee, şey kırılmış. Bunu sanayiden temin edebilirsiniz. Onun amacı da nedir? E, suyu buradan ön taraftan e, yukarıdaki motor kaputundaki olan e, ızgaradan gelen suyu fanın içine gitmesin diyedir arkadaşlar. Bakın eskiden böyle e, abimin dediği gibi abi motordan daha çok ses geliyordu. Yani bunun sesini bir keselim diyordu yani. Şimdi artık yağ gibi çalışıyor arkadaşlar. Peki bir dahaki Renault dokuz Broadway videosuna görüşmek ümidiyle esen kalın canlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.